Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'taki hiperşarjları deneyeceğiz. Eminim çok güzel olacaktır. Yeni yeni hiperşarjlar çıkmış. Göstereyim. Hiperşarjları deneyeceğiz Brawl Stars'taki. Siz görürsünüz Brawl Stars'ı gidersiniz dükkana. Şimdi biz başlayalım. Ondan önce abone ve like atar mısın? 3, 2, 1. Tamam, başlayalım. Dur, önce bir şey göster. Şu anda çizimi müthiş olmuş. Brawl Stars oynayanlar anlar. İsmini de söylemeyeceğim. Eğer Brawl Stars bilmeyenler, eğer 50 ve 15 like gelirse onun ismini söylerim. Neyse, devam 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 devam. Şimdi başlıyoruz. Hiperşarjlar burada olduğunuz gibi. Şu anda bu benim hesabım değil. Bu benim resmi ikinci hesabım. Birinci hesabım çok kupalı. 5 51 bin falan işte. Hadi başla. Bakalım hiperşarjı. Bakalım. Arkadaşlar açtım. Böyle bak. Böyle büyük oğlum. Oğlum bak böyle. Geri gelecek ve şimdi. Geldi. Bak kullanacağım. Bak şöyle. Şöyle. Dur hadi. Oğlum şöyle bak. Şöyle şöyle gidiyorsun. Ben ortalama yani ortalama diyorum. 7 veriyorum. Güzel. 7,5 veriyorum pardon. Tamam hadi. Diğerlerine geçelim. De Chester arkadaşlar. Deneydi gitti. Boş nasılmış? Oğlum bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Allah'ım bu ne? Bu ne oğlum? Bu ne? Lan bu ne? Yuh hepinin amına. Ben bunu ondan 100 veriyorum arkadaşlar. Video bitmişti. Görüşene kadar abone olmayı ve like atmayı unutmayın.